Hem o belgeler senin eline nasıl geçti?
Çünkü ben onları çaldım.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben oyunun havası gibi bugün sizlerle beraber ben şey Camtasia Studio sekiz nasıl indirilir onu göstereceğim.
Onları Pervin amcamın evinden çalıp Bayan Gula'ya teslim ettim.
Öncelikle arkadaşlar buraya Camtasia Studio sekiz indir yazıyoruz ve arkadaşlar buraya bir de tam indir yazıyorsunuz, tam indir yazıyorsunuz.
Ama işin o. Çünkü Bayan Gula'nın elinde kalan o belgeler tamamen sahte.
Arkadaşlar tam indir yazdığınızda gördüğünüz gibi eşek geldi vurdu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, burada bir sekiz nokta altı yok kaç tane sekize
Asıl belgeler işte bunlar.
Madem,
gidiyor. İşte böyle gidiyor arkadaşlar.
madem bunları çaldın, şimdi neden bana veriyorsun?
Gördüğünüz gibi Camtasia sekiz gidiyor. Bir tane bir tane gitti.
Çünkü Desai ve ailesinin daha fazla acı çekmesini istemiyorum.
Eşek yine vurdu gitti. Evet arkadaşlar, şimdi videoyu durdurup geleceğim.
Anlasam bir eş olarak tüm görevlerimi yapacağım.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz Camtasia'mız indirildi. Şimdi açıyoruz. Biraz bekleyelim. Evet. Burada sözüm geldi. Burada biraz bekleyelim. Tamam. Burada şey geldi. Next diyorsunuz. Accept diyoruz.
Bu baroyu alnına sürmekle seni tüm ruhumla ve tüm kalbimle eşim olarak kabul ediyorum.
Next diyoruz. Next diyoruz. Next diyoruz. Next diyoruz. Next diyoruz. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir tane sekme açıldı. Burada biraz bekliyoruz. Biraz bekleyelim açılsın arkadaşlar. Hmm, ben bu işe kadar biraz bir durdurup geleceğim. Evet arkadaşlar, indirdi. Biraz bekleyelim burada arkadaşlar, gördüğünüz gibi Installing Library e, Assets geldi. Şimdi biraz burada bekliyoruz. Yok, siz zaten Camtasia Studio sekiz gelmiştir. Biraz bekleyelim. Duracağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi finish finish dediğinizde gördüğünüz Camtasia Studio'nuza bastığınızda açılır arkadaşlar. Ee, beni de izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Neyse arkadaşlar, bizden bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.